Tamamdır.
Evet abi, ne yapıyoruz şimdi? Devam değil mi? Sen neredesin?
Ben şimdi şey yapıyorum. Yol yapıyorum bizim çıkmam.
Ha tamam. Ben de etrafı aydınlatayım o zaman. Sol tarafa hiç gitmedik. O okçu varmış. Abi su okçuyu kenara atmış.
Orada hapsolmuş.
Aynen öyle ama ben de burada hapsoldum gibi. Onu öldürmem lazım. Merhaba. Bu sefer su beni hapsetti. Heh, tamam. Kurtuldum. Okçuyu da öldürdüm. Yarasa. Kanka senden illallah ettik 2020'de. Lütfen yaklaşma. Buraları bir aydınlatayım. Bir daha spawn olmasınlar. Aha aydınlattım. Sol tarafımız temiz. Bir tane yarasa. Kafama bir şey düşecek yukarıdan diye çok korkuyorum şu an.
Aha. Ev buldum Mete.
Ne evi?
Köy buldum lan.
Ciddi misin?
Vallahi köy buldum.
Dur geliyorum.
Ne güzel evler yapmışlar.
Dışarıda değil mi?
Aynen aynen. Gel dışarı çık sen.
Dur bakayım nasıl çıkacağız buradan. Neresiydi bizim çıkış yönümüz? Burasıydı.
Gel gidek elmaslarını çalak. Gel gel gel.
Elmaslarını çalabiliyor muyuz?
Aynen.
Abi biz niye uğraşıyoruz o zaman? Hırsızlık en sevdiğim.
Ama <laughs> nereden bilek bulacağız?
Aha bu ne? Creeper. Patla bakayım. Aferin. Şimdi. Aha ben başka bir yer daha buldum. Burası bayağı derine iniyor.
Ya gel onları boş ver şimdi. Gel gel onları şimdi boş ver gel.
İşte ben çıkışı arıyorum desem komik olur mu?
Evet.
<laughs> Çıkışı bulamadım abi. Buradan soldan gelmiştik. Tamam buldum galiba.
Seni köyün ağası yapalım mı?
Vay öyle bir seçenek mi var?
<laughs>
Galiba buradandı ya. Biz buradan mı geldik? Yo. Aha düştüm. Galiba. Aynen buldum çıkışı. Bravo.
Geldim seni almaya ama çıktın mı?
Çıktım çıktım. Ayak sesi var zaten, sen misin? Heh.
Aynen gel.
Köylü basıyoruz haydi.
Burada. Gördün mü? Bak gördün mü?
Vallaha gördüm.
Aha köpek. Köpeklere eğitebiliriz.
Abi çok severim. Eğitelim.
Ama şeydir, kemik lazımdı bize. Kemik şey.
Kemik var. Bende var.
Var mı? Kemiği al eline.
Var var. Evet aldım.
Sağ tık yap. Sağ tık yap. Heh, bekle. Devam et sağ tık yapmaya.
Yok. Yemiyor.
Heh, tamam, evcilleşmiş evcilleşmiş bak.
Öyle mi? Şimdi beni mi takip edecek?
Aynen bak, sağ tık yaptın mı oturuyor bak.
Evet gördüm.
Heh, şu an bizim o.
Beni mi takip edecek?
Aynen takip edecek o.
Aa bir tane daha köpek alalım dur. Aa bu da evcilleşti.
Aynen ikisi bizim şu an.
<laughs> Takip edin beni aslanlarım.
<laughs> Bak burada şey var.
Aa tarla.
Aynen tarla. Bunlar büyüyecek.
Ortaya da su yapmışlar. Ne güzel yapmışlar yalnız ya.
Aha bura benim ev oldu Mete.
Nasıl oldu peki o?
Yatağa sağ tık yapıyorsun. Bundan sonra burada uyanacağım. Aha köylü Mete.
Abi bir saniye. Abi burada pusula kağıt falan var.
Al onları al. Şeyde dolaplara filan dolaplara bak.
Alayım mı pusulaları, kağıtları falan? E burası bizim oldu galiba. Nasıl açıyoruz bunları?
Aynen. Neyi nasıl açıyorsun?
Şeyi, dolapları nasıl açabiliyoruz? Aha bu ne lan?
Sağ tık. Golem o golem.
Abi bu golem bizi yer ha. Ben söyleyeyim sana.
Bildiğim kadarıyla bir saldırmadan o saldırmıyor.
Abi bu köylüler bizim adamlarımız galiba ya.
Aynen köylüler saldırmaz. Köylüler zararsız.
Aynen. Başka köy var mı? Ya başka bir ev. Aa bir tane daha gördüm dur.
Abi burada eşyalar. Sen mi koydun bu eşyaları buraya?
Bu ne? Kedi kedi kedi. Aa kedi. Kedi bizim olabiliyor mu? Lütfen. Ama kediye kemik mi vereceğiz?
Ha gece oldu Mete.
Evet fark ettim onu. Nasıl girerim buraya? Burada kapı. Burada bir şey yok.
Kediye balık eti vereceğiz Mete.
Abi bir sürü pusula ve harita aldım. Bunlar ne işimize yarayacak?
Aa köylüler yatmış.
Abi köylüler yatmış. Biz kaldık ortada. Ne yapacağız?
Gel yatak buluruz gel.
Bulamazsak abi. Ah! Lan golem aklım gitti. <laughs>
Aa ben uyudum.
Nerede uyudun? Aa ben de uyudum.
Herhangi bir eve
Ben de uyudum. <laughs>
Ulan benim yatağa yatmış. Neyse ben başka yatak bulurum.
Hadi uyu bak, sen uyumuyorsun diye gündüz olmuyor.
Aynen dur ben başka yatak bulurum. Köylüyü kaldıracağım. Dağdan gelip bağdakini kovdu Mete.
<laughs> Abi uyandım.
Sabah oldu.
Sabah oldu. Bu çok iyiymiş.
Aynen. Bura çok güzel ama ya.
Arka... Çocuklar ses çıkartmayın.
Köylülerden alışveriş yapabiliyoruz. Ne istiyor? Kağıt.
Kağıt var bende. Neredesin?
24 kağıda bir zümrüt.
Abi bunların elmasları falan yok mu ya? Çalamıyor muyuz?
Dolaplarında yok muydu elma? Sen baktın.
Po 24 elim. Oha yok abi. Geldim. Şimdi mantık olarak onlardan çaldığımı onlara satamıyor muyum?
Abi 7. Satabilirsin. Burada da evler var Mete daha. Halen evlerin devamı var.
Bakmak lazım dur. Neredesin sen? Neredesin abi?
Burada bir yerdeyim ben. Dur eski yere geri geliyorum. Bir dakika bekle.
Golem yürüyünce sanki yer sallanıyor ya.
Neredesin? Ha buradasın.
Bak yanındayım. Aa burada da evler var.
Ha bu da kuyu. Bu da kuyu.
Gördüm ben onu. Aha burada da yerler var.
Aynen yerler var.
Şşt. Çocuğa bak, çocuk var.
Burada aç maç kalmayız Mete.
Aa abi şey burada. Creeper var burada.
Ne?
Patlayacak. Patladı.
Uzakta patlasın da.
Şeyi mahvetti yalnız.
Uf patates dolu burası Mete.
Neredesin? Ben açım zaten abi.
Gel sana ekmek ısmarlayayım gel. Al. Al al dolaba koyuyorum. Yanlışlıkla koydum onu.
Koysana. Aha patates.
Al.
Yiyebiliyoruz değil mi bunu?
İki tane de ekmek at.
Ekmeksiz yiyeceğim ben ya. Neyse dur ekmek de yiyeyim dur.
Ha burada da yatak var.
Abi patates yarım ekmek götürüyor. Ya yarım yemek yeri götürüyor. Ekmeğe bakalım. Ekmek iki taneyi götürdü.
Güzel.
Süper ya. Bende saman balyası var bu arada.
Ha bizim
Saman balyası çaldım. <laughs> Köylüleri soyup soğana çevirdik.
Dur bakalım başka ev. <chuckles> Bakalım başka ev var.
Aha fırın. Maden fırını diyor abi. Bu ne böyle?
Aynen orada yemek pişirebiliyoruz.
Sana bir şey diyeyim mi? Bunlar bence şeyleri burada yapıyorlar. Yem ekmekleri falan. Başka köy var mı?
Bakmadım. Bu maden fırınında herhalde şey yapıyoruz Mete. Metalleri filan şey yapıyoruz.
Ha bak o da olabilir. Hızlı hızlı metaller falan.
Aynen.
Yalnız adamlar çok güzel yapmış etrafı ya. Ne konuşuyorsunuz arkadaşlar? Ha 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 ha. Malzemen yok mu? Yok, malzemesi yokmuş. Ondan kafa sallıyormuş meğersem. Buranın etrafı niye kapalı? Ne yapıyorsunuz burada, kutsal suyla kendinizi mi kutsuyorsunuz? Bu tarafta köy var mı? Çünkü bu taraftaki ağaçlar da çok düzgün. Yok. Bu tarafta köy yok. Abi süpermiş ya bu.
Aynen. Bak burada buğdaylar çıkmak üzere.
Şey yaptık şimdi. Abi ne kadar çabuk acıkıyorum ben de. Ne kadar aç bir insanım ya.
<chuckles>
Tamam. Şimdi bunların malzemelerini çaldık. Gidelim kendi depomuza koyalım. Ondan sonra farma devam edelim.
Tamam.
Bunlar tekrar çıkartır, tekrar çalarız abi. Çalma işi çok güzel.
Ama bunlar domuzları şey yapmışlar, evcilleştirmiş.
Domuzlar nasıl evcilleştiriliyor?
Domuzlar havuçla mıydı?
Abi domuzun kapısını açık bıraktın, çıktı biri dışarıya.
Çıksın gitsin ya.
Yalnız çiçekler falan, bahçeler, o tarla marla çok iyi ya. Bunlar yapmışlar abi.
Mete dur sana bir tane vurayım hele gel gel. Gördün mü? <laughs>
Abi çok iyi. Sadık köpeklerim benim.
<laughs>
Oturun. Otur. Otur evladım.
Aa, hala vuruyor.
Otur evladım. Oturttum oturttum. Ama sana kinlenmişler, dikkat et. <laughs>
Neyse unuttular.
Aa su kuyusuna girdim, çıkamıyorum. Semer abi ip sal.
Kırayım mı burayı? Dur kırayım burayı.
İp sal, ip ip.
Neyse çıktım. Şu kırdığım yeri bir daha yapalım da ayıp olmasın. Kumdan yaptım. <laughs> Demir harcayamam abi şimdi oraya.
<laughs>
Hadi gidelim hadi. Bizim köy nerede? Hadi gel de bizim köyü bulalım şimdi.
Bizim köyü mü evi mi?
Bizim evi işte ya.
Ben bulurum, gel ya gel.
Benim şeyim... Aa ben de buldum galiba. Benim yiyeceğim olmadığı için koşamıyorum. Şu ineği keseyim de evde yemek yaparız.
Sen birine vurduğun an köpekler de saldırır.
Evet fark ettim. Şimdi köpekleri evin önünde oturtacağım. Hareket etmesinler.
Bende balta yok. Baltam kırıldı.
Ha, balta değil de bende de kazma var.
Şey kazma kazma. Balta değil, balta diyorum.
Bakayım. Aldı maden fırını. Hadi gidelim. Çaktırma.
Tamam, bir tane de bende var zaten.
Bu neydi? Aha tuğla açıldı abi.
Tuğla açıldıysa tuğla mı yapabiliyoruz? Galiba tuğla yapıyoruz o zaman.
Abi adamların köyünün dibinde maden yığını var.
Aynen gördüm.
Bana yemek varsa versene ya.
Yemek bakayım. Patates var gel.
Yetmez abi patates. Doyurmuyor ki patates. Hadi at.
Dur bir dakika, patatesi pişirebiliyoruz mu ona bakalım.
Evin orada bakarız ya. At bana yiyeyim de biraz. Bir 5-10 tane.
Al ekmek attım o zaman. Zaten dört tane patates.
Şimdi üzerimde çok eşya var Selman abi. Pusulalar. Bu pusulalar ne işe yarıyor acaba? Boş kağıtlar. Kağıtları atma çok para ediyormuş. Boş harita. Malzemelerimi koyayım. Aa şu demir ve altınları.
Uyu, gel uyu. Gel uyu sonra yaparız. Ya, yaratık gelme.
Tamam. Tamam.
Mete tuğla yapabiliyor muydun sen?
Galiba bakayım. Evet. Yok. Tuğla yeri açılmış da yapamıyorum.
Hmm.
Cilalı granit yapabiliyorum. Andezit yapabiliyorum.
Ne lazım? Tuğla için ne lazım? Bende niye açılmamış?
Ben tuğlayı adamdan aldım. Kırdım yani.
Ha, patates pişiyormuş Mete.
Pişiyor mu?
Evet.
Bakalım pişince kaç verecek yemek. Bir denesene.
Uf, 3 tane veriyor.
Hadi canım.
Ha?
Bizim patates ekmemiz lazım o zaman.
Aynen. Hemen şuraya biz aslında buraya değil de oraya gidip mi? Yoksa burada mı yapalım?
Ne? Orada yaparız ya. Ya da
Orada patates ekilmiş.
burada da yaparız abi.
Patates tohumu için ne lazım?
Abi 3 tane verdiğine emin misin ya?
Evet, ben 3 tane yedim, 3 tane ver.
Neyse tamam. Şimdi burada bu çalışsın. Şu kumları al artık ya şuradan. Neyse dur ben aldım. Demir cevheri. Abi bize tahta lazım. Çalışma masamız nerede bizim? İçeride değil mi? Ben bir tahta toplayıp geliyorum abi. Aa burada ağaçlar çıkmış. Bana mı öyle geliyor acaba? Ben şu köpekleri bağlayayım ya. Otursunlar şuraya. Otur oğlum. Heh, aferin.
Mete gel gidek at evcilleştirek at.
At mı?
Hı hı. Ata bineriz, daha hızlı gideriz.
Neyle evcilleştireceğiz ki?
Mayla.
Neyle?
Elma da ağaçtan çıkıyor. Gel gidelim.
Elma ben bir tane toplamıştım galiba ya.
Toplamıştım da dayanamadım. O kadar güzel görünüyordu, yedim. Aha arı balı.
Arı balı ne abi?
Arı kovanı işte bal.
Onu öyle dilediğimiz gibi alabiliyor muyuz?
Alamayız herhalde. Bize saldırır arılar.
İşte onu diyorum ben de.
Of. Arılar saldırıyor Mete.
Ciddi misin? Ben sana dedim ama abi öyle kafana göre alamazsın onu ya. Öleceksin Selman abi.
Öldürdüm arıyı. Aldım balını.
<laughs> Helal sana be. Ne yapacağız biz o vallahi ayıptır söylemesi.
Çıkmadı ki balı. Boşu boşuna hayvanlara zarar verdim ya.
Vermedi mi balı?
Balı vermemiş.
Haha geçmiş olsun.
Aa, var ya.
Abi altın külçeyle demir külçe oluyor.
Tamamdır. Deri var mıydı Mete sende?
3 tane var abi.
Tamam.
Tamamdır.
Atsana bana onları.
İçeride kutuda. Ne yapacaksın?
Ataya yer yapacağım.
Vay. Tamam bakayım başka bir şey var mı? Ananı avradını. Aklım götüme kaçtı. <laughs> Şuraya da koyalım bir tane. Aa, Creeper. Ne haber? Patlasana canım. Aferin. Hoho, bayağı çukur açtın sen ha Creeper. Malzeme toplattırıyor bana sağ olsun. Abi canım gidiyor.
Niye?
Üstüme mağara yıkıldı.
Yok. Sen nereye gittin? Sende örümcek ipi var mıydı? İp
İp base'te vardı abi galiba. Abi
bir tane var. Bir tane daha lazım bize.
bir tane var abi. İyi, burayı hallettim. Tamam, burası temiz. Bu mağaraya daha kimse gelmez.
Gece oldu Mete.
Hadi ya. Geliyorum. Bak mağara burası işte abi.
Aynen. Her yerde buluruz ya.
Yattım ben.